Canlarım selam. Hepiniz V I P Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. doksan günde A Y T Fizik kampımızın elli birinci gününün ikinci videosuyla birlikteyiz. Bu videoda transformatörlerle ilgili video ders kitabımızdaki soruları çözeceğiz. Sözü uzatmadan hemen iki gözümün çiçeğinde sayfa kaçta kalmıştık? Hemen bakıyorum. Sayfa iki yüz ona geldik arkadaşlar ya, şaka gibi değil mi? iki yüz on ile iki yüz on bir arasındaki soruları birlikte çözeceğiz. Ben hazırım. Çayımı, kahvemi, her şeyimi hazırladım. Sen de neyi seviyorsan onu hazırla ve soru çözüm videosuna yüksek bir enerjiyle başlayalım efendim. Transformatörlerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. A şıkkı transformatörlere trafoda denilebilir diyor. Bu doğru. Şimdi biz elektriği santrallerde üretiyoruz ve yükseltici transformatörlerle bunun voltajını üç yüz bin, üç yüz elli bin kadar voltajlara kadar yükseltiyoruz. Peki bunun nedeni ne? Çünkü sabit bir güç altında gerilimi ne kadar yükseltebilirsen akım o kadar küçük oluyor. Akım küçük olduğunda ısı yoluyla kaybolan enerjiyi de minimuma indirmiş oluyorsun. Dolayısıyla biz santrallerde yükseltici transformatörler kullanıyoruz. Fakat yerleşim yerlerine geldiğinde o üç yüz bin üç yüz elli bin voltu direkt evlere verebilir misin? Veremezsin. Mahallelerimizdeki trafoların içerisinde alçaltıcı transformatörler kullanılarak gerilim tekrar iki yüz yirmi voltlara kadar düşürülüyor. Peki biz bir transformatörün yükseltici mi yoksa alçaltıcı mı olduğuna nasıl karar veriyorduk? Gerilimi yükseltiyor mu, alçaltıyor mu? Buna bakıyorduk. Peki bu neye bağlı? Giriş ve çıkış sarımlarına bağlı. Yani primer devresi ve sekonder devresindeki sarımlara bakarak onun alçaltıcı mı yoksa yükseltici mi olduğunu anlıyoruz. Eğer bu girişteki sarım sayısı, bunu tabii ki böyle rastgele yapacağım zaman almasın diye. Burayı da şöyle sarımlarını oluşturalım şöyle. Eğer girişteki sarım sayısı çıkıştaki sarım sayısından daha küçükse, yani sekonderin sarımı daha büyükse bu transformatöre biz yükseltici transformatör diyoruz. İşte santrallerde bu şekilde transformatörler kullanılıyor. Trafolarda ise alçaltıcı olması gerekiyor. Transformatörün alçaltıcı olması için sekonder sarımının daha az olması lazım. Yani primer devresindeki sarım sayısı fazla, sekonder sarım sayısı az olduğunda o alçaltıcı bir transformatör oluyor. İşte trafoların içerisinde de tam olarak bu var arkadaşlar. Dolayısıyla bu doğru. Transformatörler indüksiyon prensibiyle çalışır. Zaten bundan dolayı biz ne dedik? Doğru akımla kesinlikle çalışmaz, alternatif akımla çalışır dedik. Çünkü biz buraya bir alternatif gerilim kaynağı uyguladığımızda buranın içerisindeki akım bir aşağı doğru geçiyor, bir yukarı doğru geçiyor. Yani akının yönü ve büyüklüğü sürekli değişiyor. Sürekli değiştiği için biz ne yapıyoruz? Artarken azaltmaya çalışıyoruz, azalırken arttırmaya çalışıyoruz. Yani bir indüksiyon elektromotor kuvveti oluşturuyoruz. Dolayısıyla transformatörler sadece alternatif akımla çalışır, doğru akımla çalışmaz. İndüksiyon prensibiyle çalışır, bu doğru. İdeal transformatörler güç yükseltmek için kullanılır. Arkadaşlar gücü hiçbir zaman yükseltemezsiniz. Yani transformatör istediğiniz kadar ideal olsun, ideal olsa bile biz ne diyoruz? Girişteki güç, yani sekonder devresi ve primer devresindeki güçler Birbirine eşit olur diyoruz. O da maksimum. Yani transformatörün verimi yüzde yüz olduğunda bu gerçekleşiyor. Yani ideal bir transformatörde bile giriş çıkışa eşittir. Yani çıkışın daha büyük olma gibi bir şansı hiçbir zaman yok. Ama bir transformatör ideal değilse kayıplara neden olur. Kayıplara neden olursa çıkış azalır. Yani biz girişe yüz veririz ama çıkıştan, ama güç olarak bakın voltaj olarak bahsetmiyorum. Girişe yüzlük bir güç verdiğimizde çıkıştan da biz güç olarak mesela ne alabiliriz? seksen alabiliriz. O zaman deriz ki bunun yirmisi kayıp olmuş. İşte ısı yoluyla falan kayıp olmuş diyebiliriz. Yani giriş gücü ve çıkış gücü, giriş gücü çıkış gücünden daha büyük olabilir. Eğer transformatör ideal değilse bu sahneyi yaşarsın. Ancak çıkış gücü hiçbir zaman giriş gücünden daha büyük asla ve asla olamaz. İdeal bir transformatörde bile en fazla eşit oluyor. Çıkışın büyük olduğu hiçbir durum yok. Çünkü çıkış büyük olursa verim yüzde yüzden büyük olur. Bu hiçbir zaman mümkün değil. Değiştirme oranı birden büyük olan transformatörler gerilimi yükseltir diyor. Evet. Mesela transformatörün değiştirme oranı iki ise gerilimi iki katına çıkartıyor anlamına gelir. O zaman bu da doğru. Transformatörler alternatif gerilimin şiddetini değiştirilebilir diyor. Zaten amacımız ne? Gerilimi yükseltmek ve alçaltmak. Gerilimi yükseltip alçalttığımızda akım da yükselip alçalıyor. Dolayısıyla transformatörler akımı da yükseltip alçaltma amaçlı kullanılmış oluyor. Haberiniz olsun, bu da doğru. O zaman cevabımız C şıkkı. Transformatörler için ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Doğru akım ile çalışmaz, alternatif gerilimle çalışır diyor. Doğru. Gerilimi yükseltmek ya da düşürmek amacıyla kullanılır. Doğru. Sekonderin sarım sayısı primerinkinden küçükse, yani çıkış daha küçükse bu transformatör nedir? Alçaltıcı bir transformatördür. Mesela trafolarda biz bunu kullanıyoruz demiştim. Dolayısıyla alçaltıcı diyor. Yani bu da doğru. Cevabımız E şıkkı. Şimdi üçüncü soruya geldiğimizde bobinlerin sarım sayıları şekillerdeki gibi değerlerle orantılı olan X Y Z transformatöründen hangileri yükseltici olarak kullanılabilir diyor. Diyor ki bak, sarımlar gerçekle orantılı diyor. Yani bunun sarımlarını saydığında bak mesela şöyle kabaca saymaya çalışalım. bir, iki, üç, dört. E bununkileri sayıyorsun bir, iki, üç, dört. Yani bu devrenin primerindeki sarım sayısı sekonderindeki sarım sayısına eşit. Dolayısıyla girişe ne kadar gerilim uygularsan çıkıştan da aynısını alırsın. Yani bunu yükseltici ya da alçaltıcı olarak ne yapamazsın? Kullanamazsın. Bunu geç. Şimdi buna gelelim. Arkadaşlar bir transformatörün iki tarafını da kullanabilirsiniz. Yani siz isterseniz gerilimi buraya uygularsınız. Yani girişi burası yaparsınız, çıkış burası olur. Ya da tam tersini yapabilirsiniz. Gerilimi buraya uyguladığınızda bu sefer de çıkış burası olur. Yani bu size kalmış. Hangisini nereye bağlarsanız orası giriş olur, diğer taraf çıkış olur.
Dolayısıyla biz bu transformatörü yükseltici olarak kullanabiliriz. Çünkü buradaki sarımları saydığımda işte üç ile orantılı, buradaki sarımları saydığımda beş ile orantılı. Demek ki ben buraya otuz voltluk bir gerilim verirsem, hani üçten beşe çıktığı için gerilim de otuzdan elli volta çıkar diyebilirim. Yani ben Y transformatörünü yükseltici olarak kullanabilirim. Tam tersi olarak eğer bu taraftan verseydim, elli verseydim otuz alırdım. O zaman da alçaltıcı olmuş olur. Yani biz iki tarafını da istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. Dolayısıyla bunu yükseltici yapabiliriz. Şimdi buraya geldiğimizde buradaki sarımların üç ile orantılı olduğunu, buradaki sarımların beş ile orantılı olduğunu görüyorum. Demek ki bunu da ben yükseltici olarak kullanabilirim. Eğer ben buraya üç yüz voltluk bir gerilim verirsem üçten beşe çıktığı için burası da beş yüz voltluk bir gerilim almış olurum. Yani bu da yükseltici olabiliyor, bu da yükseltici olabiliyor. Bu aynı zamanda alçaltıcı da olabilir. Bu da aynı zamanda alçaltıcı da olabilir. Sorumuzun doğru cevabı E şıkkıdır. Yükseltici ve ideal bir transformatör için ifadelerinden hangileri doğrudur? Zaten yükselticiyi gördüğümüz anda diyeceğiz ki bu transformatörün sarım sayıları çıkışta daha fazladır diyeceğiz. Yani burası primer devresi ise buranın sarımına N P diyelim. Buranın sarımına da N S diyelim. Bu transformatörün yükseltici olabilmesi için çıkıştaki sarımlarının sayısının çok daha ne olması gerekiyor? Fazla olması gerekiyor. Yani N S büyük N P olduğunda biz buna yükseltici transformatör diyoruz. Bu transformatör gerilimi yükseltir arkadaşlar. Unutmayın, ama akımı alçaltır. Bakın tekrar hatırlatıyorum. Yani transformatörün gerilimi yükseltmesinin amacı zaten akımı alçaltmaktır. Dolayısıyla bir transformatör eğer akımı yükseltmişse sen diyeceksin ki bu yükseltici bir transformatör değil. Çünkü akımı yükseltmişse gerilimi düşürmüştür. Gerilimi düşürdüğüne göre bu alçaltıcı bir transformatördür diyeceksin. Yani fake'i yemeyeceksin. Sekonder sarım sayısı primer sarım sayısından daha fazladır. E gördüğünüz gibi yükselticinin şartı buydu. Sekonder üzerindeki elektriksel güç primer üzerindeki güçten fazladır diyor. Arkadaşlar sekonderin gücü yani çıkışın gücü hiçbir zaman girişin gücünden fazla olamaz dedim. İdeal bir transformatörde giriş gücü çıkış gücüne eşittir arkadaşlar. Fazla olma gibi bir durum zaten hiçbir zaman yaşanmıyor. Eğer transformatör ideal değilse çıkışta kayıp verirsin. Yani giriş gücün büyük olur, çıkış gücün daha küçük olur. Transformatör ideal değilse bu sahneyi yaşayabilirsin. İdealse de bu sahneyi yaşarsın. Ama şu sahneyi hiçbir zaman yaşayamazsın. Dolayısıyla bu nedir? Kesinlikle yanlıştır. Sekonder akımı primer akımından küçüktür diyor. E biz ne dedik arkadaşlar? Biz buradaki V P buraya V S dersek bu transformatör yükseltici olduğu için V S V P'den daha büyük değil mi? V S büyük V P ise Akımlarda tam tersi oluyor demiştim. Yani I S büyük I P oluyor. Mesela değerler üzerinden gidelim. Buradaki gerilim yüz ise diyelim. Buradaki gerilim dört yüz ise çıkış gücü giriş gücüne eşit olması için zaten güç dediğim V ve i'nin çarpımı. Yani buradaki akımın dört i olması durumunda dört kere yüz dört yüz yapıyor. O zaman buradaki akımın da i kadar olmalı ki dört yüz olsun. Çünkü ideal olduğu için çıkıştaki V I ve girişteki V i'nin eşit olması lazım. Yani primerdeki akım yüksek, sekonderdeki akım daha düşük oldu. Burada ne diyor? Sekonder akımı primer akımından küçüktür diyor. E baktığında bu doğru. Dolayısıyla sorumuzun cevabı bir ve üç C şıkkı oldu. Şimdi beşinci soruya geldiğimde şekildeki ideal transformatörün sekonder devresindeki I iki akımının şiddetinin etkin değeri kaçtır diyor. Şimdi ideal dediği için girişteki V ve i'nin çarpımı çıkıştakine eşit olmalı. E burası iki yüz yirmi, burası da sıfır nokta beş. O zaman iki yüz yirmi çarpı bir bölü iki eşit olmalıdır. Şimdi çıkıştaki gerilimin kırk dört olduğunu görüyorum. O zaman kırk dört çarpı I iki demem gerekiyor. Şimdi canlar buradaki kırk dört ve buradaki iki yüz yirmiyi sadeleştirebiliriz. beş kere kırk dört iki yüz yirmi yapar. Dolayısıyla burada beş kalır. beş bölü ikiden dolayı I iki ne çıkar? iki nokta beş çıkar. Yani cevabımız E şıkkı oldu. Geldik altıncı soruya. Elektrik enerjisinin aktarımı sırasında kullanılan X Y Z transformatörleri için şekildeki gibi bir modelleme yapılmıştır. Şekildeki K L M N noktalarındaki gerilimler sırasıyla V L, V K, V M, V N ilişkisi olduğuna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi canlarım bakın burada bir kere buraya giriş demiş, buraya çıkış demiş. Yani kafamıza göre tarafa ilerleyemeyiz. Eğer soru vermeseydi biz bu taraftan girip bu taraftan da çıkabilirdik. Ama burada giriş ve çıkış belirtildiği için biz daima ne tarafa doğru ilerlememiz lazım? Sağa doğru ilerlememiz gerekiyor. Şimdi baktığımızda diyor ki X transformatörü yükselticidir diyor. Şimdi K noktasının potansiyeli ve L noktasının potansiyeline bakalım ve karar verelim. K noktasının potansiyeli L'den daha küçük. Mesela örnek veriyorum, burası altmış ise burası yüz. E dolayısıyla bu transformatör gerilimi ne yapmış? Yükseltmiş. O zaman bu yükseltici bir transformatördür diyorum. Şimdi burada L noktasından N noktasına gidilirken elektrik enerjisi aktarımı sırasında enerji kayıpları artmaktadır diyor. Sonuçta sen L'den N'ye doğru giderken buradaki transformatörde ısı yoluyla bir kayıp yaşıyorsun. Buradaki transformatörde de ısı yoluyla bir kayıp yaşıyorsun. Yani sağa doğru gittikçe kayıpların miktarı artıyor. Dolayısıyla bu da doğru canlar. Z transformatörü alçaltıcıdır diyor. Şimdi M ve N'nin potansiyeline bakarak kararımızı verelim. Bakıyoruz M'nin potansiyeli N'den daha büyük. Dolayısıyla burası büyük, burası küçük. Yani Z transformatörünü geçtiğimde gerilim ne olmuş? Küçülmüş. O zaman bu alçaltıcıdır. Yani bu da doğru. Sorumuzun doğru cevabı ne oldu? E şıkkı oldu canlar. Şimdi geldik yedinci soruya. Çok güzel bir soru. Dikkatli bir şekilde dinleyelim. Şekildeki ideal transformatörlerde V bir giriş, V iki ile V üç ise çıkış gerilimleridir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur diyor.
Şimdi canlar birinci yargı diyor ki N bir eşittir N iki artı N üç diyor. Şimdi bunların bana sarım sayılarıyla ilgili bir bilgi verdi mi? Ya da soruda şöyle bir şey dedi mi? Sarım sayıları gerçek değerleriyle orantılıdır. Bazı sorularda öyle diyor. Mesela buraya üç kere sarıyor, buraya beş kere sarıyor ve soruda da orantılıdır dediği için sen üç ile sarılan yere işte üç N diyorsun. beş ile sarılan yere de beş N diyorsun. Soruyu ona göre çözüyorsun. Ama bu soruda bize öyle bir bilgi verilmedi. Yani buradaki sarım sayılarıyla ilgili herhangi bir fikrimiz yok. Dolayısıyla biz N bir eşittir N iki artı N üç gibi bir ifadeye ne diyemeyiz? Kesin diyemeyiz. Peki V bir eşittir V iki artı V üç diyebilir miyiz? Ya bu da olabilir ya da olmayabilir. Mesela arkadaşlar buranın sarımı diyelim on N kadar olsun. Buranın sarımı diyelim sekiz N kadar olsun. Buranın sarımı da diyelim iki N kadar olsun. Yani buranın ve buranın sarımlarının toplamı buranın sarımına eşit olsun. Yani böyle bir şey uydurabilir miyim? Evet, uydurabilirim. Ya böyle ayarlarsam böyle olur değil mi? O zaman bunun doğru olma ihtimali de var, yanlış olma ihtimali de var. Yani bu kesin değil dedik. Şimdi V bir, V iki artı V üç olayı oluyor mu bakalım. Şimdi ben buraya eğer yüz voltluk bir gerilim uygularsam, şimdi buradaki çıkıştan ne alırım? seksen alırım. Yani sadece bunu ve bunu düşünerek buluyorsun V ikideki gerilimi. Şimdi bu on N'den sekiz N'ye düşmedi mi? Haliyle burası da yüzden seksene düşer. Peki hocam V üçü nasıl bulacağız? E, o zaman da burayı giriş, burayı çıkış yapacaksın. Yani senin bu sefer N iki ile hiçbir alakan olmayacak. Sadece N bir ve N üçü düşüneceksin. Çünkü bir tane giriş, bir tane çıkış. Dolayısıyla on N'ye, yani şurası on N biliyorsunuz. on tane N'de yüzlük bir gerilim varsa iki N'de yirmilik bir gerilim olur. Hani ondan ikiye, yüzden yirmiye olur. Dolayısıyla buranın geriliminde yirmi olduğunu bulursunuz. Bak bu durumda yüz eşittir seksen artı yirmi, yani yüze eşit olabiliyor. Ama buradaki on N, sekiz N ve iki N'yi tamamen ben kendim uydurdum. Dolayısıyla bu olabilir, olmayabilir. Ancak arkadaşlar bu transformatör ideal olduğu için girişteki güç çıkıştaki güçlerin toplamına eşittir. Bu yüzde yüz doğru. Çünkü ideal transformatörde kayıplar olmuyor. Kayıpların olmaması bu girişe ne kadar güç veriyorsak çıkıştan da, yani bu ikisinin toplamı çıkış çünkü. İki tane çıkış var çünkü. Çıkışların toplam güçleri girişlerin toplam güçlerine eşit olmak zorundadır. Dolayısıyla bu kesinlikle doğru. Sorumuzun doğru cevabı yalnız üç, C şıkkı oldu. Şimdi sarım sayıları şekildeki gibi verilen X Y transformatörlerinin girişine yüz voltluk alternatif gerilim uygulanmaktadır. X transformatöründe K ile L noktaları iletken bir telle birleştirildiğine göre transformatör sisteminde çıkış gerilimi yani V iki kaç V'dir diyor. Şimdi burada ilk defa iki tane transformatörü yan yana getirdik ve çıkışı merak ediyoruz. Bu tür sorularda nasıl bir yöntem uygulayacağız arkadaşlar? Önce buradaki X transformatörünü ayrıca incelemenizi istiyorum. Yani burada iki tane sarım var. Acaba biz bu sarımları toplayacak mıyız yoksa çıkartacak mıyız? Konu anlatımında bundan biraz detaylı bir şekilde bahsetmeye çalışmıştım canlar. Şunu şöyle ekrana tam olarak getireyim. Hatta bir tane daha büyüteceğim ben bunu. Daha iyi bir şekilde anlatabilmek adına.
Şimdi burası tamam. Zaten burada bir tane sarım var. Ama buraya geldiğimde bak buradaki sarımdan gelen akım buradaki bobinin neresine çıkıyor? Üstüne çıkıyor. Sonra tekrar altına gidiyor ve altından gelip tekrar buradan üstüne çıkıyor. Yani buraya dört parmağını akım yönüne verdiğinde baş parmağın aşağıyı gösterir. Dolayısıyla bunun ürettiği akı aşağı doğru olacaktır. Şimdi buraya geldiğimizde akım buradan geliyor ancak bakın telin devamı görünmüyor. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Buradan tel geliyor, devamı yok. E devamı nerede? Bobinin altına gitti. Yani buradaki akım bobinin altına gidiyor ve buradan üste çıkıyor. Sonra tekrar alta gidiyor ve tekrar üste çıkıyor. Tekrar alta, tekrar üste. Gördünüz mü? Şimdi dört parmağınızı akım yönüne verin. Bakın şu taraf oluyor. Yani baş parmağımız bu sefer de neyi gösteriyor? Lan bir türlü gösteremiyorum. Heh, baş parmağımız da yukarıyı gösteriyor. Bak bunun ürettiği akı yukarı doğru. Demek ki bunlar birbirine zıt çalışıyorlar. İşte ters bağlandıkları için sen bunları toplamayacaksın. Ne yapacaksın? Çıkartacaksın. Zıt bağlandığında çıkartırsın. Doğru bağlansaydı, ikisinin de yönü şöyle aşağı aşağı olsaydı o zaman toplardın. Yani burayı üç N olarak kabul ederdin. Ama şu anda iki N'den N'yi çıkartıyorsun ve bu devreyi sadece N olarak düşüneceksin. Bu devre zaten on N, bu devre zaten beş N, bu devre zaten on beş N. Şimdi ikili transformatörlerde çıkışı nasıl buluyoruz? Aslında çok kolay. Bizim mantığımız şu değil mi? Biz girişe bir voltaj uygulayıp onu bazı katlamalara sokarak sonra çıkışı elde ediyoruz. Aslında elde ettiğimiz şey çıkış olduğu için denklem şu şekilde. Çıkış eşittir giriş çarpı. Çünkü girişe bir takım işlemler uyguluyorum. Giriş çarpı sağ bölü sol, sağ bölü sol yapacaksınız arkadaşlar. Yani şuradan başlayın. Sağ taraf bölü sol taraf, yani on beş bölü beş çarpı yine sağ taraf bölü sol taraf. Yani bir bölü on değil mi? Buraya da direkt bir bölü on yazalım. Sonucu direkt bulabilirsiniz. Bak formül çok mantıklı. Çünkü biz girişe bir şey uyguluyoruz. Çıkıştan bir şey elde edeceğiz. Yani girişe bir takım katlamalar uyguluyoruz transformatörlerle ve çıkışı elde ediyoruz. Formülün mantığı bu aslında. E bize soru girişi yüz olarak verdi. O zaman yüz çarpı on beş bölü beş direkt üç yapıyor. Burada da bir bölü on var ve buradaki onlar gittiğinde üç kere ondan biz cevabın direkt otuz olduğunu bulabiliyoruz. Ha diyelim bu formülü hatırlayamadın. Eğer soruda sana böyle değerler verdiyse şanslısın. Çünkü mantığı zaten çok basit. Şimdi on N'den N'ye ne oldu? onda birine indi. Yani burası on kat azaldı. O zaman bu da yüzden on kat azalınca ona iner. Dolayısıyla buradaki gerilim nedir? ondur arkadaşlar. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken nokta çok çok önemli. Bakın.
Burası on V ya. Sen tutup da buraya elli V diyemezsin. Hani yanlışlıkla şöyle diyebilirsin. Hani burası bir N hocam, burası beş N. Hani biz burada beş katına çıktık. Ama bu arada transformatör yok ki. Sen kendi kendine o arada bir transformatör varmış gibi davranıyorsun. Burada üç tane transformatör yok. iki tane var. Bir tanesi sol tarafta, bir tanesi sağ tarafta. Orta tarafta transformatör yok. Dolayısıyla orta tarafta katlama işlemi yapamazsın. Yani buradan on V aldın ya buradan. Sebebi ne? İşte yüzden ona indin değil mi? Bu onun aynısını buraya vereceksin. Çünkü bu arada bir transformatör olmadığı için direkt geçiyor. Yani olduğu gibi geçireceksin. Demek ki buradaki gerilim neymiş? onmuş. He diyeceksin, burası on. beşten on beşe. Yani üç katına çıkıyor. O zaman ondan da üç katına çıktığında otuz olur diyeceksin. Ve otuzu bu şekilde de bulabilirsin. Ama yorum sorularında bu sağ bölü sol, sağ bölü sol mantığı arkadaşlar inanılmaz derecede işe yarıyor. Haberiniz olsun. Sağ bölü sol, sağ bölü solu unutmamanızı tavsiye ediyorum. Giriş yani primer gücü iki yüz elli watt olan bir transformatörün çıkış yani sekonder gerilimi yüz on volt ve çıkış akımı ise iki amperdir diyor. Buna göre transformatörün verimi yüzde kaçtır diyor. Normalde verimin bir formülü var. Neydi verimin formülü? Yazalım şuraya. Verim eşittir çıkış gücü yani sekonderin gücü bölü giriş gücü yani primerin gücü. Dolayısıyla buraya güçlerini yazacağız. Çıkışın gücünü girişin gücüne oranlayacağız ve yüzde kaçtır dediği için yüzde çarpmamız gerekiyor. Şimdi diyelim sen bu formülü hatırlamadın. Ne yapacaksın? Önce çıkış ve giriş güçlerini bulman gerekiyor bir kere. Güç neydi? P eşittir V çarpı I'di. Eğer soru sana bunları verirse sen bunları çarparak bulacaksın. Bak bir kere bize giriş gücünün iki yüz elli olduğunu direkt söyledi. Yani şunun değerinin iki yüz elli olduğunu direkt verdi. E diğerinin de voltunu vermiş ve akımını vermiş. Yani çarpman gerekiyor. iki ile iki ile yüz onu çarpacaksın ve buradan iki yüz yirmi watt olarak gücünü bulacaksın. Şimdi gücü bulduk. Şimdi sen diyeceksin ki hangisini hangisine bölecektim acaba? Hani şunu karıştırma ihtimalim var ya, acaba bunu mu buna böleceğim, diğerini mi böleceğim? Bak verim hiçbir zaman yüzde yüzün üzerine çıkamaz. O yüzden sen küçük bölü büyük yapmak zorundasın. Yani büyük bölü küçük yapamazsın. Büyük bölü küçük yaparsan verim yüzde yüzün üzerine çıkar. Dolayısıyla sen üst tarafa neyi yazacaksın? Küçük olanı, yani iki yüz yirmiyi üste yazacaksın. Şimdi burada işlemleri daha temiz bir yerde yapalım. Yani iki yüz yirmiyi iki yüz elliye böleceğiz ve yüzle çarpmamız gerekiyor. Bir kere bunu elliye böldüğümüzde burası beş olur. Bunu elliye böldüğümüzde burası iki olur. iki yüz yirmiyi beşe böldüğümüzde kırk dört gibi bir sonuç ortaya çıkar. kırk dörtte de ikiyi çarparsak verimin yüzde seksen sekiz olduğunu buluruz. Ve geldik onuncu soruya. İkili bir transformatör sorusu. Şekildeki transformatörlü devrede primere V gerilimi uygulandığında sekonderdeki lamba ışık vermektedir. Biz buradan şunu anlayacağız. Demek ki buraya alternatif bir gerilim kaynağı uyguladı ve buradaki kablolarda da herhangi bir kopukluk yok. Lamba da patlak değil ve lamba ışık veriyor.
Eğer buradaki kablolar kopuk olmasaydı ama biz buraya doğru akım kaynağı verseydik, yani bir pil bağlasaydık lamba kesinlikle yanmazdı. Çünkü transformatörler doğru akımla çalışmaz. Şimdi diyor ki lambanın parlaklığını arttırmak için K L M N bobinlerinden hangilerinin sarım sayılarını arttırmam gerekiyor diyor. Hani demiştim ya sağ bölü sol, sağ bölü sol mantığı yorum sorularında çok işe yarar diye, işte yorum sorusu geldi. Şimdi canlar ben buradaki lambanın parlaklığını arttırmak istiyorsam üzerindeki potansiyel farkı arttırmam lazım. Mesela şu anda diyelim ben buraya elli voltluk bir gerilim uyguladığımda ben diyelim buradan işte yüz voltluk bir gerilim elde ediyorum. Eğer ben buradan yüz değil de iki yüz yirmi voltluk bir gerilim elde edersem haliyle bu lambanın yaydığı ışık yani parlaklığı da ne olacaktır? Artacaktır. Yani soru bana çaktırmadan diyor ki ben çıkış gerilimini nasıl arttırabilirim? Hangilerinin sarım sayılarını arttırırsam çıkış gerilimi artar diyor. Çünkü burası bizim için giriş yani primer, burası da bizim için çıkış yani sekonder. Şimdi formülümüz neydi? Girişteki voltaja bazı katlamalar yapıyorduk. Bundan dolayı V giriş çarpı sağ bölü sol sağ bölü sol diyorduk. Sağ taraf P, sol taraf M. Yani P'nin sarımlarının M'nin sarımlarına oranı çarpı L'nin sarımlarının K'nın sarımlarına oranı. Yani L bölü K diyoruz. Bak giriş çarpı sağ bölü sol sağ bölü sol ve elde ettiğimiz şey de çıkış oluyor. Ve bizim amacımız çıkışı arttırmak. Çıkışı arttırmanın kaç yolu vardır? Birçok yolu var. Mesela girişi arttırırsan çıkış artar. Bu bir yöntem. Ama soru ona değinmiyor. Mesela buradaki P'nin sarımını ve L'nin sarımını arttırırsan çıkış artar. Çünkü doğru orantılı. Burada da arttırılmalıdır dediği için sorunun cevabı P ve L oluyor. Ama deseydi ki hangilerinin sarımı azaltılmalıdır? Soru öyle de olabilirdi. O zaman biz diyeceğiz ki M'nin sarımı azaltılırsa ya da K'nın sarımı azaltılırsa ne olur? Ters orantı gereği çıkışın gerilimi artar. İşte böyle yorum sorularında bu sağ bölü sol sağ bölü sol mantığı gayet işe yarıyor canlarım. Cevabımız B şıkkı. Gelelim on birinci soruya. Santrallerde üretilen elektrik enerjisi ihtiyacı olan bölgelere aktarılırken transformatörler kullanılır. Transformatörler yardımıyla elektrik enerjisi ihtiyaca göre yüksek ya da alçak gerilim ile ihtiyacı olan bölgelere taşınır. Buna göre transformatörün kullanım amacı ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Biz transformatörleri niye kullanıyoruz? Gerilimi yükseltmek ya da alçaltmak için. Peki bunu neden yapıyoruz? Akımı düşürmek için. E akımı düşürürsek enerji kaybını azaltıyoruz ve verimi yükseltmiş oluyoruz. Şimdi diyor ki enerjinin daha kısa sürede aktarılmasını sağlamak. Yani transformatörler bize süre anlamında bir şey katmıyor ki. Enerji kaybını minimuma indiriyor. Yani bununla ilgisi yok. Elektrik enerjisini gerekli durumlarda depolamak. Transformatörler enerji depolamaya mı yarıyor? Hayır, böyle bir olay yok. Dolayısıyla elektrik enerjisi aktarımında enerji kaybını minimuma indirmek. Evet, ana amacımız budur. Sorunun cevabı yalnız üç yani C şıkkı olacaktır.
Şimdi ideal bir transformatör primer ve sekonder kısımlarının üzerindeki gerilimin zamanla değişim grafikleri veriliyor. Buna göre hangileri doğrudur diyor. Şimdi girişteki gerilime baktığımda V olduğunu ama çıkıştaki gerilime baktığımda iki V olduğunu görüyorum. Yani bu bir yükseltici transformatör. Demek ki buranın sarımı küçük, buranın sarımı daha büyük. Yani sekonderin sarımları primerin sarımlarından büyükse ne olursa olsun bu transformatör yükseltici bir transformatördür. Dolayısıyla birinci yargı doğrudur. Sekonderden alınan güç primerden verilen güçten fazladır diyor. Arkadaşlar bu transformatör ideal olduğu için giriş gücü çıkış gücüne eşittir ve hiçbir zaman sekonderin gücü primerin gücünden, yani P S büyük P G'den asla olamaz. Yani ideal olmayan bir transformatörde bile ne diyorduk? Giriş daha büyük olur, çıkış daha küçük olur diyorduk. İdeal değilse bu olabilir. İdealse zaten giriş ve çıkış birbirine eşit olmak zorunda. Hiçbir zaman çıkış daha büyük bir güce sahip olamaz dedik. Bu yanlış. Sekonderin akımı primerin akımından küçüktür diyor. Şimdi arkadaşlar bu ideal. Gerilimi yükseltmiş. E dolayısıyla buradaki gerilim V iken buradaki akım iki I kadarsa, buradaki gerilim iki V ise buradaki akımın I olması lazım. Çünkü V ve i'lerin çarpımları yani güçleri eşit olması lazım. Sekonder akımı primer akımından küçüktür. Bakıyorsun bu iki I, bu I. Yani bu da doğru. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı oldu canlarım. Ve artık bu soruyla birlikte bu videonun da sonuna geldik. Çembersel harekette bize ufaktan bir göz kırptı arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Şimdi sizlere ödevlerinizi vereceğim arkadaşlar. Soru bankamızdaki test üç ile test yedi arasındaki testler bugünkü ödeviniz arkadaşlar. Yani beş tane test ödeviniz var. Bugün ödeviniz biraz fazla canlarım. Şimdi bir günde bu ödevi yetiştiremeyebilirsiniz. Bu gayet normal. Sadece fizik dersiniz yok. Başka dersleriniz de var. Eğer yetiştiremezseniz bir sonraki günde bu ödevleri yapmaya devam edeceksiniz. Yani yeni konuya, yeni güne kesinlikle geçmeyeceksiniz. Bakın beni dinleyin. Yani bırakın da kamp sizin için on gün sonra bitsin. on beş gün sonra bitsin. Bu önemli değil. Bak her zaman söylüyorum. Önemli olan ne zaman bitirdiğin değil, nasıl bitirdiğindir. Çünkü bana Instagram'dan o kadar fazla mesaj geliyor ki. Hocam işte ben falan filan bir şekilde işte diyor ben T Y T'yi bitirdim, A Y T'yi bitirdim falan. Ama hakkını vererek bitirmemiş arkadaşlar. Diyor ki benim netlerim yükselmedi. Şimdi sen netlerini artık yükseltmen çok zor. Çünkü sen diyorsun ki ben A Y T'yi bitirdim. Kendi kafanda bitirdim diyorsun ama bitirmemişsin. Yarım yamalak gittiğin için, sindire sindire bitirmediğin için bitirmemişsin. Haliyle nerede eksiğin olduğunu da bilmiyorsun. O yüzden de senin netlerini arttırma ihtimalin çok zor. O yüzden ben diyorum ki sindire sindire güzel bir şekilde bitirelim. Kamp bittiğinde sınava bir buçuk ay kalsın, iki ay kalsın önemli değil. Sen kampı bitirdiğinde eğer A Y T'de on dört on üç seviyelerine geldiysen sorun yok ki. İstersen sınav on gün sonra olsun. Ne önemi var? Nasıl bitirdiğin önemli. O yüzden bir günün ödevini doğru düzgün bir şekilde bitirmeden, Bir konuyu sindirmeden diğerine lütfen geçmeyin arkadaşlar. Umarım bu tavsiyemi dikkate alırsınız. Şimdi ödev kitabımızdaki test üç iki yüz onuncu sayfada başlıyor. Ödevleriniz buradan başlıyor arkadaşlar. iki yüz on, iki yüz on bir, iki yüz on iki gerçekten güzel sorular var. Farklı sorular var. Yeni nesil sorular var. Bakın şu şekilde günlük hayatta kullanılan sorular var. Yani Ö S Y M biliyorsunuz günlük hayattan soru sormayı seviyor. Şu şekilde çok çok güzel sorular var. Arkadaşlar ben boşuna demiyorum. Bu iki kitabı bitirenin görmediği bir soru çeşidi kalma ihtimali yok. Biz bütün soruları sizlere gösteriyoruz. E, dolayısıyla da bu kitaplar bittiğinde ekstra bir kitap bitirmene falan gerek kalmıyor. Hiç merak etme. Şimdi iki yüz yirminci sayfaya kadar ödeviniz. Dolayısıyla artık çembersel harekete gönül rahatlığıyla geçeceğiz diyebilirim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.